Evet, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok efsane bir bamya çorbası yapacağım. Sumak sulu, yani diyorum ki bamya meftunesini yapacağım. Sumak sulu efsane bir bamya yapacağım. Etli bir bamya yapacağım. Çünkü bir Ramazan ayındayız. Ramazan ayının olmazsa olmazı bamya yapacağız. Taze bamya bulamadığımız için kurutulmuş bamya alıyorum ve sıcak suyla bamyayı şimdi yumuşatmaya vereceğiz. Evet, bamyamızı taze bamya olmadığı için kurutulmuş bamyayı sıcak suyu veriyoruz. Yumuşatmaya bırakıyoruz. Evet. Ben bamyamı güzel bir şekilde sıcak suya koydum ve şişmesini bekleyeceğiz. Önce önce bamyamızı suya koyacağız ve şişmesini bekliyoruz. Sonra yani bu artık son moda olmuş da ustalar şöyle masatı fırlatıyorlar. Bakalım, ben de ilk deneme yapacağım. Kuzu kuzu küreğinden yapıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi etimizi küçük küçük doğruyoruz. Bes, bes. Etimizi önce mühürlüyoruz baştan. Gördüğünüz gibi.
Evet, etimizi iyice mühürledik. Et kendi suyunu verdi. Biliyorsunuz, gördüğünüz gibi kendi suyunu verdi. İyice kendine geldi etimiz. Şimdi ne yapacağız? Ev salçası. Altını iyice temizleyelim ki ziyan olmasın. Ve ev yapımı sevgili kaynanamın biber salçası. Bana hediye göndermiş. Her sene bana salça gönderiyor. İnsan biraz başka bir şey gönderir. Gördüğünüz gibi mis gibi koktu. Batır batır ye lavaşı. Hafif de normal bildiğimiz su koyuyoruz. Suyumu koyduktan sonra birazcık karıştırıyoruz gördüğünüz gibi. Ondan sonra bir gün boyunca dinlendi ve çok güzel bir ilaç elde ettim. Bu ilacı ne yapıyoruz? Suyunu iyice süzüyoruz ve meftunenin içine süzüyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu sumak suyu asıl lezzet bundadır. Bu sumak suyu onu mü- mükemmel yapacak. Sumak suyumuzu koyduktan sonra etimizi bir daha karıştırıyoruz gördüğünüz gibi. Gerçi de mis gibi kaynıyor. Bamyamızı sıcak suya koyduk. Gördüğünüz gibi mis gibi oldu. Şöyle ipimizi koparıyoruz. Ve ne yapıyoruz? Şu şekilde bamyamızı ipten çıkarıyoruz. İp kopuldu. Ne demek? Bir daha çekmemiz gerekiyor. Bir daha kop. Gördüğünüz gibi ipimizi kesiyoruz. Ve bamyalarımızı tavamıza döküyoruz. Dökebildik. Döktük. Gördüğünüz gibi. Yiyorum bamye, gidiyorum camiye.
Öyle de oldu. Yedim bamiye gittim camiye.
Tamam. Yedim bamye, gittim camiye arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle tek tek sıyırıyoruz. Bu bamyalar geçen seneden kalmadır. Kurutulmuş bamyadır. Ben bunu Antep'te almıştım. Bu normalde altın değerinde. Şu an piyasada da yok.
Bak gördüğünüz gibi ipini tutuyorum, çekiyorum. Tırırt. Sonu geldi. Üzerine koydum, kuruyor tabii ki ama bu ipe niye geçiyorlar? Bu ipe geçirdiği için bamyalar dağılmasın, her bir yerde toplansın diye böyle ipe takıyorlar ki hani rahat rahat dursun. Şimdi bunlar tane tane olsa çuvala girmez, bir şey olmaz. Hem daha hijyen hem daha temiz oluyor. Bunu bu şekilde balkonlarına, mutfaklarına asıyorlar. Yemek zamanı geldi mi sıcak suya vurup pişiriyorlar. Gaz, bunu hangi memlekette yapıyor? Bunu Diyarbakır, Gaziantep, Mardin, Urfa, Adıyaman, Malatya. Güneydoğu, Doğu ve Güneydoğu. Adana'da bu kültür çok fazla yok. Tabii ki İstanbul'da olan doğulu annelerimiz, ablalarımız benim gibi meşhur aşçılar yapar bunu. Evet, gördüğünüz gibi bamyamızı suya koyduk ve şu anda ıslak, ıslatılmış bamyalarımızı şöyle tenceremize alıyoruz. Güzel bir şekilde hiç dökmeden ve bamyamızı pişmeye bırakıyoruz. Net olarak yirmi dakika, kırk dakika boyunca bu bamya pişecek. Ondan sonra sofraya hazır. Evet, bamyamız gerçekten muhteşem konuşuyor. Muhteşem gülüyor. Yavaş yavaş şişmeye başladı. Bamyamız pişmiş. Şu anda domatesimizi kavuşturduk. Ve tüpümüzün altını kapatacağız. İftara bamyamız hazır. Muhteşem, görüyorsunuz.
Beyefendi, tencereyi alır mısınız oradan lütfen?
Niye?
Dökülecek.
Kaldırayım içeri Mehmet abi.
Kaldır kaldır biliyor.